Efendim, şu anda Princess Cruise standındayız. Yanımda Tolgar Bey var. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bildiğimiz bir firmasınız ancak seyircilerimize de anlatmak isteriz. Firmanızı tanıtır mısınız?
Yani biz bir Amerikan gemi şirketiyiz. Yaklaşık yirmi tane gemiyle dünyada denizli bulunan tüm limanlarda sefer yapıyoruz. Ee, mevsimlere göre takip ediliyor programlar. Yaz dönemlerinde genelde Avrupa kıtasında, kış dönemlerinde Uzak Doğu ve Güney Amerika kıtasında oluyoruz. Türk yolcularımızın da yakından bildiği bir markayız. Çünkü yıllar önce var olan herkesin bildiği aşk gemisi bizim Princess gemilerinde çekiliyordu. Dolayısıyla Love Boat isimli dizinin de markası olan gemi firmasıyız.
Gerçekten harika. <clears throat> Pardon. Gerçekten harika bir bilgi. Nutkum tutuldu denilen şeyi yaşadık az önce. Ee, peki organizasyon nasıl geçiyor?
Organizasyon özellikle ilk gün çok yoğun geçti. İkinci gün şimdi biraz şu saate kadar biraz daha sakindi. Ama genel anlamda başarılı ve randevular da dolu dolu geçiyor.
Harika. Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.